Herkese yeniden merhaba. Yine bir SnowRunner akşamında yine Twitch'te yayındayız. Bu akşam yine Arif'le ve Burak'la beraber kaldığımız yerde SnowRunner'da görevleri tamamlamaya devam ediyoruz. Evet Burak, söz sende. Nereden gidiyoruz şimdi? Görevimiz Timber dedik.
Vallahi nereden gidiyoruz? Şu ileride Log Station var solda. Asfaltı takip edeceğiz. Servis hub'ı geçeceğiz. Bir değil ikinci sağdan döndükten sonra biraz sol yapacağız. Tekrar bir sağ yaptığımızda Log Station'a varıyoruz.
Okey, tamam. O zaman tamam, o zaman haydi bakalım.
Yaklaşık beş yüz metre yolumuz var. Buyurun.
Buyurun.
Arif bir yön alalım olması bu sefer. Daha büyük kamyonu var.
Evet, Arif'in kamyon büyük, o önden gitsin.
Tamam, hadi çıkıyorum o zaman ben yola.
Hadi o zaman çık bakalım. Biz de kornaya basalım. Altta kalmayalım.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Sen de çık. Ben de arkadan takip edeyim.
Aynen öyle.
En azından önümdeki iki aracı da izleyicilere paylaşmış olurum.
Aynen öyle. Arif sen yolu anladın mı? İşaretledim ben.
Evet.
Tamam.
Yok, işaretlemedim ama zaten
Gerçi şeyi takip edebilirsin. Lam Lumber Mill yazıyor galiba. Ya da şey.
of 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 yan verdim.
Ne oldu? Sen lastiklerini değiştirmedin mi geldin?
Arif'in, evet.
Değiştirdim.
Ne var? Zincirli mi? Ha, çamur.
Yo, zincir de yok.
Offroad tire. İyi. O da güzel. İşte zincir yok diye veriyorsun yana.
Sanırım ben sanırım ben ben zinciri aldım mı ya?
Şıkır şıkır diye sesi geliyorsa zaten.
Evet, evet. Var var. Şıkır şıkır al, sesi geliyor. Almışım zincirimi. Evet.
Aslında senin araçta da şey olması lazım. Medium log frame olması lazım ya. Aklında olsun yani.
Bende mi?
Yok yok, Arif'in aldığı bu yeni P on iki Pacific'te.
Hı.
Üstü için var.
Aha aynen, arkasına direkt bir tane medium frame alabiliyorsun.
Kasası çok büyük ya bunun.
Aynen. Buradan dönüyor olmamız lazım.
Yok, bundan sonra dönmeyeceğiz mi?
Hayır, burası olması lazım. Baksana artık sağda kaldı zaten görev şeyi.
Hemen bakalım.
Yok, bundan sonra. Burası kargo container. Bir sonrakinden döneceğiz.
Ha, evet onu kaçırmışım ben arada. Ağaçların arasında haritada gözükmüyor çünkü.
Bir de çok yeni bir harita ya, şeyi de bilmiyoruz şu an.
Ha, doğru, o da var yani. Ben de çok Alaska'da oynamadım açıkçası.
Yani evet. Şey de var çünkü yani. Hmm, yabancısıyız şu an. Öbür harita olsa Michigan mıydı? Michigan'ı artık ezberledik.
Yine ezberledim.
Ezberlemiştik.
Ya İleriki haritalarda da çok vakit geçirdim de harbi Alaska'yı pas geçtik ya. Burada pek benim ihtiyacım olan bir şey yoktu diye.
Selamlar dostum. Hoş geldin yayına.
Evet, buradan sağa gireceğiz şimdi.
Hop.
Değil mi? Doğru girdim ya.
Allah, ne oldu birden çok yakın takip yapıyormuşum.
Yok. Ya işte
Sol sağ yapacağız.
Tamam tamam, benim benim hatam, benim hatam.
şey yok ya. Zincir olmayınca bizim araç dümdüz kafadan gitti.
Yok, bir de çok gereksiz yakın takip. Gereksiz yakın takip yapıyordum. Ondan oldu. Evet, Arif şu an sarıyor.
Evet ama kurtarıyoruz.
Arif'in...
Benzin depoları oturdu zannettim de.
Ha.
Yok. Yırttık.
Önünde.
Evet, senin benzin depoların da maşallah var bu arada. Gerçekten.
Haygan gibi.
Yani gitse ittiriyorum yirmi litre yakıyor. Yani gitmiyor da.
Hı.
Ben lova aldım. Saplanmadan tatlı tatlı gidelim. Yalnız kar efekti çok keyifli şu an.
Ama ben sana trailer'a çıkmışım, sen götürüyormuşsun beni. <chuckles>
Onun için mi gidemiyorum ben?
<chuckles> Artık gidersin, çekildim.
Bakayım.
Buradan sol sağ yapacaktık.
Peki, herhalde
Böyle geniş edeyim. Yine de devireceğim ben bu tabelalara galiba.
yo, şu anda bir sıkıntı yok gözükmüyor. Daha yolun çizgisinden bile çıkmadım. Ha, ben bu aracı yükseltmedim, ondan oluyor. Bir saniye Onur.
Olur.
Aldım, yükselttim şöyle bir amortisörleri.
Ben sanırım gelemiyor gibiyim ama.
O adjustable mı o?
Tabii aktif süspansiyon var bunda.
Bakayım, ben gelemiyor gibiyim ama. Yiyecek mi?
O zaman sen Onur'a Onur'a destek at.
Bakayım mı? Olur.
Bakıyorum. Şu an şey yapıyorum.
Yo, yavaş yavaş geliyor ama istersen.
Ha, attım attım. Şu an.
Ya ben gene bekleyeyim şu köşede de.
Ama ya ben lastiklerimi aslında şeye alsaydım daha iyiydi.
Ne olur ne olmaz.
Sen demiştin ya.
Sen çamur lastiğine geçsen fena olmaz aynen. Çamur lastikleri bu batar şeyde çok daha iyi çalışıyor.
Ben şimdi mesela e, buradayken hazır gidip değişip geleyim mi ya? iki dakikada.
Olur. Olur.
Sanki değil mi? Trailer kalsın burada.
Olur. Tamam kalsın. Ama şeyde asfaltta çok dikkat et. Aşırı kayıyor. Yani dümdüz gidiyorsun, fren yaptım. Gördüm biraz önce.
Evet. Ben bir recover diyeyim.
Alalım trailer'ı. Evet, soldan mı geliyoruz?
Evet, sol yaparsan sağda göreceğim sizi zaten.
Gel gel.
Tamam, dönüyorum.
Kornaya gel.
Benimki de vapur kornası gibi ya.
Yani ben, iri arabalar güzel ya kornalar ona göre. Hoş ve değişik kornalar var araçlarda.
O, o bayağı bayağı fark etti yalnız ha. Şu an bildiğin geliyorum.
Tabii.
Bu yollarda çile çekmeye gerek yok ya.
Ya, niye uğraşmadık? Ha yokmuş.
Var mı oradan geçiş?
Yokmuş. Konteynerlarla bitiyormuş. Hiç boşuna girmeyelim. Anam ben senin etrafından dolanmışım. Nasıl becerdim o işi?
Medium'lar mıydı? Medium log muydu?
Medium Log Trailer evet.
Haydi o zaman gidiyoruz.
Evet.
Ya dönersin de zaten kamyon trailer'dan uzun farkındasın değil mi? Kamyon dönecek şekilde ayarlarsan trailer arkandan
Kamyon, <laughs> kamyon çok uzun ya.
Yani o yüzden bence çok kasma yani trailer açıktan alacağım diye. Kamyon dönecek şekilde girdim mi iş bitiyor.
<laughs>
Buradan U döndük değil mi?
Yani etrafından döndük diyebiliriz.
Evet.
Dediğim gibi o kamyonun tek sıkıntısı şnorkeli yok. Yani derin suda bayağı yoracak seni.
Ama bayağı bir derin suya girmek lazım.
Eğer kullanmaya devam edersen. Bunu normalde efendim
Yeni yeni şey yeni model çocuk ismi gibi.
derin su.
Derin su.
<laughs> Kesin koyan biri vardır.
Derin çünkü bu aralar çok ben böyle duyuyorum çocuk isimlerinde derin.
Vardır abi. O zaman sulu su da az kalmış yani gelmesine. Zaten her şeyin sonuna eklemiyorlar mı?
Arif Su.
Vallahi olur.
Arifsi Onursu.
Onur Su.
Burak Su.
O da yosun sular gibi. Yosunsu bitkiler.
Şimdi ben buradan sol sağ yapıp yola çıkacağım.
Biyoloji dersi. Sağ yapacaksın.
Sağa mı döneyim buradan?
Asfaltı takip edeceğiz. Sağa döneceksin evet. Sola dönersen çok fena yerlere gidiyor. Etraftan dolaşsak fena olmayacak.
Sol sağ yapmayacağız mı ya?
Yok.
Ha, direkt sağ, tamam.
Gerçi burası asfalt değilmiş. Ben niye asfalt? Yani haritada asfalt gibi gözüküyor ya. Ana yolu yani. Asfalt olmasa da.
Senin o araç nasıl dönecek Arif ya arkadaş?
O işte. Motosiklet.
Çok acayip.
Benim araç ortadan kesiyor.
Neyse, senin loglar da bir enteresan duruyor zaten.
Ya senkronizasyonda hala sıkıntı yaşıyorlar. Bir enteresandır.
Oo, burada benzin varmış. Ben bir benzin alayım.
Hepimiz bir uğrayalım zaten ya girmişken.
Yani yedin mi beni?
Yani benim daha çok var gerçi.
Olur.
iki yüz seksen litre var ama olsun. Hazır gelmişken almakta fayda var. Niye almayalım yani?
Yani.
Yani.
Arif'in zaten yüz litre falan kaldı herhalde. Bitirmiştir yolu.
Yok, vardı bayağı. E olsun, hazır bulmuşuz.
Hadi kardeşim ya.
Yapacak bir şey yok abi. Benzin kıtlığı var.
Şimdi biz buradan nasıl gideceğiz?
Yani benzin istasyonlarının önünde meşhur
Geldi kadar oldu.
Hiçbir yere sapmadan gideceğiz galiba,
olmaya çalışan insanlar gibisiniz ya.
Aynen, hiçbir yere sapmayacaksın.
değil mi?
Sawmill arıyoruz ya da lumber mill yazan tabelaları takip et. Mutlaka bir yerde denk geliriz.
Bu da ta yukarıda zaten.
Aynen. Yani bir etraftan dolaşacağız. Şurada bir görev var, açmış mıydık acaba?
Bahaneyle haritayı açmış oluruz.
Onur benzin alırken ben de şunu açıvereyim şuraya gelmişken.
Tamam.
Tamam.
Açılmadıysa. Buradan geçtik mi hatırlamıyorum ama.
Yok canım, daha yeni oynuyoruz ya. Hiçbir yerden geçmedik daha.
Evet, Stuck in the Mountains diye bir görev hemen alalım.
Devam devam devam. Arif devam.
Geçtin mi Onur sen? Sen haritaya bak.
Ben geçtim, sen geri geri gel.
Şey yapma.
Gel geri geri.
Oo. Ha, buraya gidiyorum.
Burada burada aslında Burak mı önden gitseydi ya?
Tamam.
Niye ki? O Arif oradan geçer ya.
Geçer mi?
Artık biraz daha kapasiteli bir araca sahip yani buralar. Kaçıncı onun lastikleri? elli iki mi?
Evet.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sen de gidersin Onur. O lastikler artık kurtarır seni ya.
Şu an şu an şeyin, haritanın tadını çıkartıyorum yani.
Batırmaz seni.
Şu an anlatamam yani.
Bence şey seviyesine geldiniz yani.
Gerçekten.
Benden yardım almaya gerek kalmadan hareket edecek durumdasınız diye düşünüyorum.
Ben şu an low'da gidiyorum sadece. Burada o kadar.
Tamam canım.
Yok, ben otodayım, yarım gaz. Ayağımla yarım gaz basıyorum.
Low daha az yakıyor, haberin olsun.
O zaman onu alalım.
Otoya yarım gaz basmaktan. Ya öyleydi en azından.
Bakayım. Low, low bende şu an bakıyorum on bir buçuk yakıyor.
Bir bak bakalım.
Otoda yarım gaz ne yakıyor? Bakayım.
Hadi bakalım.
Ondan sonra bak.
Hadi bakalım.
yedi nokta dört yakıyor. yedi dokuz arası yakıyor.
E, hangisi rahatsa.
Ya fark etmiyor. Şu an ikisi de benim için aynı.
Onu kullanırsın.
Benzin var.
Seni trafiğe şikayet edeceğim Onur.
Hı?
Plakan çamur olmuş. Hiçbir şekilde okunmuyor. Trafiğe şikayet edeceğim seni.
Ama trafiğe çıkmıyor ki bu araç.
Burası trafik ki ana yol baksana.
Bende plaka da yok.
Tabelalar var etrafta. <laughs> Sen zaten tamamen şey ya eşkal geziyorsun yani koca araç. Gerçi bakayım bende var mı?
Evet. Çok güzel bir yere geldik.
Bende de yokmuş.
Hakikaten çok güzel bir yere geldik.
Ha, ya bir şey olmaz ya.
Şu direkt ayakta duruyordu da rahatsız etti beni.
Tam vinç attı bana ya.
<laughs>
Kaya gibi araçsın. Çeker yani.
Durdu ama adam ya. Bir vinç attım durdu, biliyor musun?
Ama vinç çalıştırsaydım şey, o double olan var ya, onu aldım.
İşte daha hiç upgrade olmadan çık. Tamam.
Çekerim yani.
Ya işte sizin araçlarda şu anda da motor falan upgrade'leri yok. Ondan birazcık zorlanıyorsunuz o kadar. Şey değil.
Evet. Aynen öyle.
Rampaya çıkamıyor yani.
Aynen öyle.
O buza geldik. Yol parlamaya başladı.
Onu yokuş aşağı inerken göreceğiz.
Allah.
Kayıyor mu?
Kayıyor.
Evet.
Ha. E.
Evet, uzun araç.
Arif uzadı gitti mi ya? Ben önümde görmüyorum.
Sağda.
Vallahi
Arif sağda.
bu arada haritayı açayım. Tamam, doğru yoldayız.
Yok ya, artık asfaltı takip ederek gideceğiz. Zaten şurada fren yapacağız. Kafadan kaymalar engel için. Onur da kaydı herhalde en sonunda kafadan.
Evet, orası biraz tehlikeli.
Ben de şöyle bir şey yapıyorum. Yan veriyorum. SnowRunner'da yan vermedik demeyiz.
Yani tek yapman gereken frene güzel uygulamak. Dibine kadar basarsan dümdüz gidiyor.
Yok, ben şu an sadece ayağımı gazdan çekiyorum yani hiç frene basmıyorum. Orada bile orada bile hemen arka kayıyor. Ayağımı gazdan çektiğim anda arka kayıyor. Oh.
İyi. En azından görev şeyi gözükmeye başladığına göre çok fazla yolumuz kalmadı.
Lastikler kendi huzurlu ve güvenli yerlerine geldiler.
Aynen.
O burada yol bitti.
Nasıl bitti?
Nasıl bitti ya?
Yani yol var da kar komple.
E tamam canım. Ben de bir
Bize kar, bize kar ne yapar
Doğru yoldayız değil mi bu arada?
görev evet doğru yoldasın.
Arif?
Önünde yok mu görev şeyi senin?
Bize kar ne yapar?
Çıkmıyor mu turuncu? Bir ok.
Var var.
Sarı oku görüyor. E tamam.
Görüyorum ama
Devam et o zaman.
Bu gidemiyor Burak.
evet, ağırlaştı.
Geçeyim mi öne? Görev olarak bugünkü görevimiz şey gemi çekmek. Ben hemen bir gemi asılmaya gideceğim.
Değil mi? Zaten gemi gibi. İçeriden şey yaptığında, baktığında.
Çekin uşaklar, çekin.
Benim öne geçme şansım kalmadı pek.
Ya bir Beam N G olmadı ya Burak.
Olacak inşallah, onu da yapacağız.
Her şeyin hayırlısı.
Şu yarın müsait olursan, eğer fırsatın olursa direksiyon ayarlarını yapalım. Arif gelmese de online sunucular falan bir şey yok mu ya? Biz girip baksak, oynasak.
Bildiğim kadarıyla peer-to-peer bağlantı da var da nasıl yapıldığını tam bilmiyorum. Çünkü içinde derbi arenalar falan var.
Hmm.
Destruction derbi falan takılabiliyorsun. Ya da futbol falan da oynayabiliyorsun dört araba.
Hmm.
Arabayla futbol oynamak değişik bir durum tabii.
Şey var ya işte öyle.
Ben
Bir tane oyun var çok meşhur.
Nokia'da yapmışlar evet.
şey yaptım ya.
Ha işte Rocket League.
Chaser'ı oynadım. Baktım biraz. Ama direksiyon şeyde e, klavyeyle çok sıkıntı ya.
Tabii. Mesela bence dediğim gibi sen o direksiyonu al yani çıkar artık bu işler için.
Evet.
SnowRunner'da da rahat edersin aslında.
Ya hem SnowRunner'da rahat eder. Evde direksiyon var kullanmıyor. Gerçi sendeki direksiyon Momo Racing'ti değil mi Arif?
Mama evet.
Ya o çok az Burak. Derecesi seksen derece onun.
Yani iki yüz derece. Ben kaç sene kullandım o aracı yani.
iki yüz mü? Erol, Erol Sönmez. Hoş geldin Erol.
Oo Erol'cum hoş geldin.
Hoş geldin Erol. Aramıza hoş geldin.
Erol benim tayfa.
Oo selamlar.
Siz nerede kaldınız ya?
Dostum ancak çıkıyoruz ya.
Ben Onur bekliyorum valla. Yoksa tampondayım yani.
Ya ben arkamda, arkamda Burak arkamda vallahi tam arkamda ama
Oo. Oo, şimdi buradan
bakayım. Yolun önü de açık.
soldan mı gideceğiz? Burada harita kapalı olduğu için görmüyorum. Herhalde soldan gidip yol sağa kıvrılıyor.
Hoş buldum. İyi oyunlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için, yalnız bırakmadığın için.
Düz gideceksin evet. O normal yolu takip edeceksin. İleriden bağlanıp ana yola dö- döneceğiz.
Hı. Yani bu su birikintisini direkt ortadan geçmiyorum, değil mi?
Öyledir herhalde yani. Başka bir mantık. Vallahi istersen soluna doğru. Ha yok canım dereye girme direkt. Ama birazcık yolun içi suyla birleşiyor yani.
Ha, tamam. Ha, o problem değil.
Diyorum.
Tabii araç o kadar yüksek ki
İşte dikkat et çok fe- kolay devrilen bir araç aldın.
zıp zıp zıplıyor zaten.
Aynen. Ki daha onun yükseltilmiş süspansiyonu bile yok sende.
Yalnız şey çok başarılı. Şu an gireceğimiz yerin görüntüsü çok başarılı.
Güzel.
Burak bir BeamNG'de şey yaparız ya. Yayın yaparız yarın akşam falan olmadı.
İşte dediğim gibi ayarlarına bakıp şey yapabilirsek,
Evet evet. Çok keyifli olur.
kullanabilirsek.
Onda şey yapabiliyor musun? Bu senaryolarda hani biri polis, biri hırsız oluyor ya.
Yok.
Multi'de onları yapabiliyor musun öyle şeyler?
Onun multi yok. Senaryoların içinde dedim ya sadece yanında böyle iki yazan, dört yazan görevler var. Futbol olur. Dediğim gibi Destruction Derby var mesela işte.
Hmm. Ha, Destruction Derby güzel.
Onlarda o birden fazla olanlarda multi. Ya ama geri kalan da free roam yani. Anca haritada bir şeyler yapabilirsek yaparız. Bizim hayal gücümüze kalır yani iş.
Anladım.
E oynarız ya. Cops and Robbers, Chase oynarız, bir şeyler yaparız.
Arif her şey yap orada durma.
Ne bileyim.
Yapalım ya. Hazır aldık. Var.
Yani sınır da çok yani yok. Bir sürü mod var. İsterseniz North Life kurarız. Sonra da biliyorsunuz yani ilk virajda çarparız hep tamam mı? İkinciye geçemeden.
Bunlar hep tecrübe.
Valla
Ben şu an kendimi sağ sol sağ sol yaparak dışarıya atmaya çalışıyorum.
Bir sağa çekiyorum kendime.
Dön diyeceğim de hiç.
Sonra sola doğru basıyorum aracı. Bu sayede kendi lastik çukuruma girmeden gitmeye çalışıyorum.
Ben yine uzamışım ya.
İşte.
Hiç demiyorsun ya arkamdakiler geliyor mu, çıkıyorlar mı, yardımlık bir şey lazım mı?
Hayır, heavy olan benim yani.
Ben önümden geçeriz. E tamam normal o araç normal diyorum yani bu noktadan sonra.
E sen zaten bizi çekeceksin.
Artık heavy'lere geçmenin vakti geldi diyorum ben size.
E ben de geçeyim o zaman artık.
Yani.
Ama sordum neyi alayım diye. Arif dalga geçti. Tayga ile oynadık biz de.
Yani dediğim gibi öteki, öteki haritalardan bir şey alıp gelmemiz lazım.
Oy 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 şu an var ya, ufak ufak fren yapıyorum kaymasın diye ama artık basmak zorundayım frene, kayacak büyük ihtimalle.
Yattı gibi. Yol mu şey? Eğimli.
Yol aşağı doğru akıyor. Ben gaza basmıyorum. Frene basmadığım anda araba kendi akıyor.
Üstün üstünden geçiyoruz da ondan.
Evet, aldım lova.
Zaten ileride belli ediyor kendini. Ben de frene bastım beş saniye sonra falan duruyor araba.
Bakayım, evet sen de fena değilsin. Şu an senin aracı da kesiyorum. Senin şu yedek lastikler çok iyi ya.
İşte heavy'lerde takılıyor iki tane üçer tane.
Evet ya.
Alıyorsun yanına lazım oluyor diye. Altı tane teker var ne yapsın araba iki tane de yanında taşıması lazım.
Çok iyi o. Biraz da iç kameradan oynayalım.
Ben hiç kameradan hiçbir şey görmüyorum bu araçta.
E şu an ama tırmanıyorsun yani. Bir şey normal görmemen normal.
Aynen burun var çünkü.
Yok, öyle bir burun var ki bir de bu araçta.
Hadi ya.
Düz devam ediyoruz değil mi?
Bilmem bakayım haritaya nasıl arkadayım aslında.
Sanki.
Evet düz düz de yo.
Sanki öyleydi.
Aynen düz devam ediyorsun ondan sonra bitiyor zaten.
Zaten karşımıza çıkacak.
Zaten ana yoldayız ya. Onur bu senin low mu yoksa otoda mı zorlanıyorsun?
Low.
Versene bir otoya gidecek gibi sanki yani.
Low otoyu alayım. Bakayım, verdim otoyu.
Yok mu bir hareket?
Yok.
Allah.
Daha ziyade patinaj çekiyor.
Aa, doğru. Ama sende de motor yok ya. Arkadaki yük çok ağır geliyor.
Motorum yok, motorum. Evet, ben şu an ön tarafta vinç ata ata böyle bildiğin Spider-Man gibi gidiyorum.
İyi açıldı. Sen yokuş yokuştanmış kaynaklı.
Benim yokuştan kaynaklı gidememe problemiyle karşı karşıyayım.
Bir anda uzadı. E
Kuşlar havalanıyor sudaki, etraftaki.
ileride inşallah şey yoktur. Yokuş yukarı asfalt yoktur.
Öyle bir şey varsa ben yol vereyim sana direkt burada.
Bir şey varsa zaten kenardaki elektrik direklerine takla takla çıkacağız arkadaşlar. <laughs> En kolay çözümü başka türlü çok zorlarız.
Aynen öyle.
Biraz mesafe bile verebiliriz aramıza eğer öyle bir şey varsa. Arif görüyor gerçi yol ama birazcık bildirse.
Hafif bir rampa var ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Asfalt değil değil mi?
Yok değil.
Çamur mu asfalt?
Değil değil, asfalt değil.
İyi o zaman. Asfalt değilse bir şey olmaz.
Ama otoda çıkamadım, lova aldım.
Ama ben şu an hiç riske girmeden Burak'ın dediği gibi
Nedir ya?
şeylere yak- Arif bir de tekerin tekini soldaki şeye attım. Kara attım ben. Senin izine girmiyorum mesela, bak sen de öyle yapabilirsin. Karda daha iyi gidiyor. Şu an. Daha rahat çıktım karda, ne yalan söyleyeyim.
Ya şimdi oyunda bir de şey sıkıntısı var. Gerçi burada yok da. Mesela derin karda oyduğun yeri e, sanki boş gibi gözüküyor ama aslında birbirine bir batıkmış gibi düşünüp bayağı zorluyor aracı.
Hmm.
Gün gelecek denk geleceğiz. Anlayacaksınız ne demek istedim de. Şu anda örnek yok gösterecek.
Aynı yerden geçeceğiz tabii elli kere.
Aracın mesela taban kısmı taban kısmı mesela şey yaptığı için sürttüğü yerleri karı siliyor aslında. Süpürüyor üstünü düzeltiyor.
Hmm.
Daha ona denk gelmedik. O kadar derin karda yürümedik ama onu da yaptığımız zaman diyeceksiniz daha ne güzel bak. Yükseklik o yüzden işte takılmalar oturmalar başlıyor yani. Mesela benzin deposu Taygan'ı çok alçak. O derin kara girdiğinde oraları sürtmeye başlıyor. Bu sefer yavaşlıyor yani. Durduk yere.
Bununki de alçak.
Ama o bayağı yüksek bir araç. Onun yüksek şeyle bildiğim kadarıyla elli iki mi elli üç mi inç lastik takabiliyorsun.
Ha evet, standartı yüksek.
O bayağı büyük yani.
O bayağı iyiymiş ya.
Benim bu Azov'da kırk yedi var lastik olarak.
Evet, artık otoyu alabiliriz. Onur sen de alabilirsin herhalde artık otoyu.
Aldım otoya kardeşim. Aldım otoya geliyorum kardeşim.
Yani düzlüğe çıktığınızdan sonra sorun yok. Ben de vereyim. Onu bu arada sen iç kamerada oynuyorsan kapatayım ışıkları bu açık.
Yok yok, dış kamerada açıları göstere göstere gidiyorum. Çaprazdan oynuyorum hatta şu an, tam arkasından da değil ki. Haritayı güzel göstereyim.
İyi ya, ben de pedalları yanaştırdım bugün, çok güzel oldu.
Ee,
Oh mis.
Artık Heel and Toe'ya başlayalım yani, lazım olacak.
Evet.
Eski yarış günlerine dönme vakti.
Bunu verdik. Şöyle sağdan dolaşayım ben. Siz de görev verin.
Evet. Görev bitiyor mu?
Görev bitecek bunları teslim ettiğimizde.
Tamam, ben de teslim edeyim şöyle.
Sen nereye gittin ya? Çok orada verebiliyor musun? İyi.
Burası U dönüyor zannettim ama verebilirim.
Aa, a- şey ben şey bırakıyorum.
Aracı kaç aracı şeyin dışına getirme. Tamam.
Şöyle geçeyim.
Tamam ben de tamamlıyorum o zaman.
Sen de tamamla.
altı yüz X P Allah bereket versin.
Evet.
Aynen öyle. altı yüz yirmi dört X P kazandık. Evet, keyifli bir görevdi. Güzel bir görevdi. Yeni aldığımız haritada, yeni açtığımız haritada ilk görevimizdi. Bakalım sırada hangi görevler var? Neleri birlikte yapıyor olacağız.